Ah be, Çağrı'ya bak. Adam partilediği günün sabahında üzgün ya.
Partilediğimde üzgündüm ama. Haberi alınca zaten direkt yıkıldım ya.
<laughs> Evet, günaydın. Dün akşamın vlogu kapandı bir şekilde çünkü şarjımız bitti. Tuğçe ne yaptı ne etti hiç fikrim yok. Yeni bir eklenti. Günaydın Çağrı.
Bonjour.
Bonjour mademoiselle. Oğlum niye sallıyorsun insanlara? <laughs> Taksi mi çağrılır böyle?
Durduracaktın yanlış.
Güle güle diyor adama. Evet, konum Kadıköy. Hala fakat Çağrı gitti, işe gitti garibim. Nöbetçiymiş bu gece. Neyse. Planlar değişti. Eve geçecektim, geçemedim. Ekin'le buluşacağız.
Ben eve gidelim.
Çok az kaldı. Biraz sahil manzarası görmek ister miyiz? Evet. Tesla mı o? En sevdiklerimden biri çevreci. Son iki gündür sıfırı görmek denen olay var ya, onu gördüm. Bugün de atlatırsam iyi olacak. Her şeye rağmen devam ediyoruz. Gülümse. Çok sevdiğim bir arkadaşımın I said yes storiesini gördüm. Çok mutluyum. Umarım mutlu olurlar. Ulan herkes evleniyor lan. Bu yaşta da bak bunu diyorsun. 23'ün üstünde böyle diyorsun. Ulan herkes evleniyor lan. Ya, yaz geliyor böyle bir çevrendeki gençlerin evlendiğini ve I said yes storylerini görmeye başlıyorsun. Sonra tribe giriyorsunuz. Ama ben girmiyorum. Herkes evleniyor. Nerede kaldı bunlar ya? <laughs> Öykü ne gördün öyle? Sanat eseri mi?
Yani Türklerin gördüğü Max işte ama. <laughs>
Ben her zaman görüyorum, siz bakın.
Türklerin gördüğü Max. Değil mi? Türk erkeğinin hak ettiği ama bu.
Çünkü hep şey olur ya, böyle sik yazar ya ansızın duvarda. Hani ilk defa bir anda am yazınca hoşuma gitti açıkçası yani.
Ya da fotoğrafı olur. Yani kim yaptıysa çok güzel bir çalışma olmuş. Eline sağlık.
Hani her yere yarak çiziyorlar gibi. Çok matah bir şeymiş gibi yani.
<laughs> Alt tarafı bir sopa ya.
Aa, hiçbir şey değil yani.
<laughs>
Ne grup?
Şu an kayıtta mı şu an?
Grup vitamin. Grup vitamin.
Ah!
Çok inside ya. Çok inside ya.
Benim çok üstüme geliniyor şu an.
<laughs>